Büyük Eczane. Hastalıkların bize ihtar ettiği ve kazandırdığı bir anlam var. Bazen şerlerde hayır olabilir. Belalar, hastalıklar gözümüzdeki gaflet perdesini sıyırarak hakikat güneşini gösterebilir. İnsan neden aciz kalıyor bazı hastalıkların yayılması karşısında? Bunlara karşı nasıl bir çare bulabilir? İç yüzünde ne gibi sırlar vardır hastalıkların? Nasıl baksak hastalıklarımıza şifa bulabiliriz? Ve maddi hastalığın arkasındaki manevi hastalığımızı nasıl tedavi edebiliriz? Asıl hastalığın manevi hastalık olduğunu nasıl anlayabiliriz? İşte bu noktadan hareketle evreni bir hastane, bir eczane gibi kabul edelim ve bundan bir çıkış yolu arayalım bu suallerimize. Bugüne kadar hastalanmayan kimse olmadığına ve akabinde şifa bulmasıyla ne kadar mutluluk duyduğunu düşünerek konuyu daha iyi anlayabiliriz. Bunu yaygınlaştırıp her hastayı ve şifa bulanları kapsayan bir düşünce içine girmeliyiz. Şimdi yeryüzünü bir hastane farz edelim. Hastaların ilaçlarının yine yeryüzü eczanesinde bulunduğunu biliyoruz. Bu açıdan her hastalığın devasının olduğu muhakkak oluyor. Hastane ve hastalıklar var fakat onların ilaçları da var. Devasız sandığımız hastalıkların bile devası zamanla yeryüzü eczanesinde bulunmaktadır. Sadece bir dönem deva bulunamamış olması onların devasız olduğunu göstermez. Salgından bile hikmetler çıkarmak, olumlu kanaatlara varmak gerekir. Bakalım toplumun hangi yarasını tedavi edecek bu salgın? Derdi veren dermanı da vermiştir. Bu yüzden kainatı bir eczane durumuna getirmiştir. Böyle olması nedeniyle diğer araştırma kısmını şimdilik girişmeyelim. Her hastanın tedavisi, hastalığı bilen ve ona deva veren bunca şifa bulanlarla sabittir. Konuyu ayağı kırılan bir koyunun çoban veya veteriner vasıtasıyla tedavi etmesine kadar götürebiliriz. Biraz daha üst düşünceyle aslında o ilaçlara tedavi hasiyetlerini veren düşünce, aslında o ilaçlara tedavi hasiyetini vereni düşününce bu kadar şahidi bulunan bir davanın deva edicisini de bulmuş oluruz.
Onu bulup birliğine inandıktan sonra zaten problem çözülecektir. Mesela müthiş bir hastalıktan şifa bulmak eğer inançla bakılırsa birden zemin denilen büyük hastanede bulunan bütün dertlere, alem denilen kocaman eczaneden ilaçlarla şifa ihsan etmek fiilinde merhametli bir yaratıcının şefkati görünür. Aksine şifa vermek ilaçlara verilirse cansız tabiatı tanrılar kabul etmek gibi bir duruma düşeriz ki ümitsizlik kapısı içimizi deler. Onlar hiçbir zaman sesimizi duymayacaktır. Halbuki hasta derdini anlatacak bir merci arar. Lokman Hekim ishal olur. Onun ilacını hazırlar ve uygular. Fakat en sıvı şeyi bile bir anda taş gibi yapan ilaç Lokman'a hiç tesir etmez. Bunun sebebini yine kendisi çocuklarına anlatır. Oğullarım, canlarım, her canlının bir ölüm sebebi vardır. Ölüm gelince ne yaparsa yapsın, o maddi ilaç tesirsiz kalacaktır. Çünkü ölümün tedavisi yoktur. Ölüme onun izni olmadan teslim olmak da yoktur. Çareler aranacaktır, der. Sebepler ihmal edilmeyecek fakat şifa vericinin Allah olduğu kabul edilecektir. Böyle bir hasta, bütün hastaların şifa bulanların diliyle dua edip, ilaçları da kullanacak, maddi ve manevi doygunluğa ulaşacaktır. İnsanı Allah'ın dergahına sevk eden en keskin, en tesirli dürtü, hastalıklar olduğu gibi, insanı şükre sevk eden, minnettar eden şifa, afiyet ve sağlıktır. Sağlık her şeyin başıdır. Sağlık olmadan hayattan tat alınmaz. Sağlık gibi hediyeyi bize verip, hayattan zevk almamızı sağlayan, alemlerin yaratıcısı, öldüren de güldüren de O'dur. Ebedi alemi bu fani insanlar için yaratıp, hayatın devasıyla çekilen ızdırapların mükafatını verecektir. Hastalıklar bir dertse bile karşılıkları vardır. Asıl onulmayan yara, onu kaybetmek ve onu bulamamaktır. Onu bulan her isteğine kavuşur. Bulamayan yara bere içindedir. Asıl hastalık düşünce ve kalp hastalığıdır. Evvelen bundan kurtulmalıyız.